Selam arkadaşlar. Bugün kankam
<laughs> Ben buradayım, evet. Ben buradayım.
şimdi karakter yapacak bugün. Hadi al. Şimdi bak, burası saç. Tamam mı?
Tamam.
Dur.
Anladım, anladım.
Bekle bir dakika, anlamadım. Boş boş yapmadım. Burada işte böyle böyle var. Sonra ay, ne vuruyorsun lan?
Tamam, anladım. Çek elini. Çek elini.
Ne?
Çek.
Ya bir dur, tamam da öğrenmedim. İlk önce dur. Şuradan saçını çek.
Tamam, dur seçim. Saçı. İlk önce şu saç olsun. Sonra
Tamam, burada bitti. Hayır, öyle değil ki. Bekle, şimdi de şuraya basalım. Buradan arkasını seç. İleride de var.
bakayım şu nasıl oluyor. Yok. Çok büyük. Bir ya bunun boyutu kadar yok ki. Yardım istiyorum.
Boyutunu ben ayarlayabilirim.
Tamam, bu olsun.
Hiç arkası gözükmüyor. Şu olsun be, şu veya şu, hep bu kalsın.
Şimdi sen
Şu ön olmadı.
ya hayır, çok çirkin.
Bu ön olmadı. Şu olsun mesela. Şu olsun, bak bu güzel oldu, tamam.
Bu ne biçim kafa ya?
Allah'ım ya Rabbim, bu ne? Bok gibi yaptın.
Arkasını nasıl çekeceğim şimdi?
Arkadaki dur. Bu kalsın, bekle.
Hayır ya.
Çok şimdi şurada kalkül falan var işte, bir şeyler var.
Çok çirkin. Çok çirkin.
Çok güzel bak mesela, böyle çok güzel oldu.
Çok çirkin.
Bak bak, çok güzel oldu, sallama. Çok güzel bak, çok.
Çok çirkin. Şu arkasındaki <laughs> saçı.
Çok güzel oldu. Hayır ya. Ya çok güzel oldu ha.
Arkasındaki saçı. Arkasındaki saçı nasıl seçeceğim?
Hayır, o kalsın, çok güzel oldu ya.
Hayır, seçeceğim yeni bir şey.
Seçin işte, o kalsın.
Tamam işte seçeceğim yeni bir şey seçeceğim.
Şu an çok güzel. Bak şu an, oha, bu çok güzel yakıştı.
Seçeceğim ya, bana ne?
<laughs> Ya bok gibi yapıyorsun ama ya. <laughs> Bak şu an çok güzel oldu karakterin ha. Ben bu karakteri alasım vardı ha. Alasım geldi. Benim olsun.
Şimdi. Ha arkası. Bu olsun. Ya olmaz. Bu olsun. Aa, çok güzel oldu. Kay arkasını bulacağım. Arkasına bir saç bulacağım. Ya yardım et. Arkasına saç bulacağım ama.
Arkası çok güzel olmuş da neyse. Al.
Arkasına. Gibi git.
Ha, bak çok güzel oldu.
Bak oğlum şu çok güzel. Ay.
Hayır ya.
Ya bir dakika dur şu. Bak çok güzel durdu.
Hayır.
Sen bir bok beğenmiyorsun ya.
Olmaz onlar.
<laughs> Al bitti. Tekrardan başlıyorsun. Bak şu da çok. Aa güzel oldu bence ya. Sen bir türlü beğenmiyorsun ki. Acaba ilk kez oynadık.
Şu mu olsa, bu mu olsa, hayır hiçbiri olmasa. Bu nasıl, bu nasıl, bu nasıl, bu nasıl. Şuna bakalım, şuna bakalım, şuna bakalım, şuna bakalım.
Bok gibi yapıyorsun ya. Aa bak şu çok güzelmiş. Bu güzel.
Bu mu?
Ha.
Tamam bu dursun. Şimdi kıyafet. <clears throat>
Ha, göz göz. İlk önce göz.
Tamam.
Şuraya.
Göz.
Sık gözünü. İleride de var.
Şu göz olsun.
İleride de var. Bu ne lan?
Ben onu kafayı taktım.
Dur bak daha güzeli var. Bu var.
Aa ya da yok şuna kafayı tak.
Ya salak mısın? O bok gibi ya.
Ya hayır ya ben kendim seçiyorum değil mi? Benim kendi kararım.
<laughs> Bu ense bilmeyen göz.
Kızlar buraya gelin diyor ya.
Evet arkadaşlar zorla yaptırdım bu gözü.
<coughs>
Tamam şimdi bu gözden çıkalım.
Tamam dur.
Ağza geçelim. Dur ben biliyorum.
Dur ben de biliyorum. Salak değilim herhalde.
Evet salaksın. Bilmiyorsun. He ya bir dur da bilmiyorsun.
Ya geç.
Şeyma öğretmeye çalışıyoruz. Aa şurada ağızlar var.
Tamam dur. Dur.
Ya sus ayı.
Ayı. Göz ayı. Sen görsün. Sen.
Oo çok
Şimdi. <clears throat>
bu çok daha tatlı oldu ya. Bu kalsın.
Tamam bu kalsın.
Dur şimdi bekle. Üst yerine geleceğim. Bekle. Bir kere benim şu anda alttasın. Etek istiyorsun değil mi? Dur ilk önce burada ileride üstler var.
Etek istiyorum.
Eminim ki bok gibi karakter yapacaksın.
Olmaz. Hayır.
Bak şu çok güzelmiş. Bak.
Aa.
Neresi güzel? Çok güzeldi bence.
Bu nasıl bakayım?
Aa, ben onu çok sık kullanıyorum. Yarı videolarımda var.
Tamam bu olmasın. Bunlar olmasın. Bunları
Bu ne? Ne yapıyorsun ya? Üst bu illa olacak. Seç bir tane üst. Hadi.
Ya Ceyda git ya.
Bir daha gider misin lütfen? Şurada video çekmek için.
Bokunu yiyeyim git Ceyda.
Bu ne ya? Bak şu çok güzel valla. Bak. Bu ne? Tam bu kalsın.
Renk değiştirebiliyor muyuz?
Aha değiştirebiliyoruz.
Tamam.
Çık.
Şimdi şu olsun. Yok bir dakika.
Bu, bak şu az önceki şu yakışmıştı. Bekle dur sana göster.
Dur.
Aa tamam.
Bu olsun.
Renk. Renk şuradan al. Siyah yakıştı ama. Dur şimdi şuraya seçelim kolumuza.
Kol istemiyorum ben.
İleride de var. İleride de var.
Aa!
Aa çok güzel durdu. Ya ne yaptın ya?
Hayır ya. İstemiyorum.
Tamam o zaman dur çıkıyorum ya.
Şu kolu kaybettim. Tamam. <laughs>
Aa, çok komik. Döverim valla seni ha. Aa seç işte şuradan.
Tamamdır.
İleride de var. İleride daha güzelleri var. Bunlar bok gibi ya.
Bok gibi bak.
Aa bu şu yakıştı ha. Şu yakıştı biraz.
Evet. Bok.
Hı. Ya kızım delirtme insanı.
<laughs>
Bok gibi.
Ya of, o kemer. Tabii öyle.
Güzel.
Aa çok güzel oldu bak.
Güzel.
Kanka çok güzel oldu bununla.
Tam bunun üstünde bir tane kıyafet mi var? Başka kıyafetler var mı?
Atı.
Ya kıyafet giydirdin ya zaten burada.
Başka kıyafet var mı?
Hayır tak bunlar kıyafet ya.
Tam buna bir tane üst bulayım.
E tamam oldu az önceki. Çok güzeldi ya. Ya bu kadar üzüldün ya. Bu ne?
Ya deniyorum teker teker Allah aşkına.
Az önceki güzeldi. Ya havle ya havle.
Ya bir elini çek.
Anahtarı ver, ben eve çıkacağım ya. Hemen. Şimdi acil.
Tam o eski şeyi bulacağım.
Sen onu bulana kadar bekle.
<gasps>
Ben hemen bulayım. Şurada bir dakika dur.
Ojemi de süreyim. Açayım şurada ojemi de süreyim.
Tam bu oldu, bu dursun.
Tamam.
Adem'i de süreyim.
E tamam değiştirme ya. Yeter.
Hayır.
Ojemi de süreyim.
<laughs> Yeter. Yeter vallahi öldüreceğim.
Neyse ben bulup bir geleyim. Evet bulduk pantolonun sonunda.
Evet şimdi ayakkabı. Ayakkabı.
Ayakkabı uzun süreceği için yine ben videoyu durdurup başlatacağım.
Hayır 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 durdurma, hayır hayır hayır.
Ah. <gasps> Ne?
Allah bir şey olsun. Bak oha çok güzel durdu.
Dur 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 dur.
Rengini de ayarlayalım çok
Oo şuna bak, şu çok tatlı.
güzel. Paten var.
Paten.
Paten olsun.
Müşteri geldi.
Aa, bak şu çok güzel. Bu çok güzel. Ben bunu bazen kullanıyorum. Şu var çok, bu da çok güzel. Ya hadi ya seç. Hadi. Şu var.
Tamam şu.
Uuu, bu da güzel oldu.
Şu nerede ilk başta seçtiğimiz. Tamam bu.
Bunu siyah renk yapabiliriz. Şöyle.
Zaten biliyorum. Hadi dur. Evet olsun. Bağcıklarını gösterdim.
Dur göz rengini yapmamıştık. Göz yapmıştık, rengini yapmamıştık. Al seç. Mavi çok yakıştı veya yeşil. Yeşil daha çok yakıştı. Oha. Yeşil yeşil. Dur koyu yeşil olsun biraz. Aa bu çok güzel yakıştı valla saçlara. He, yapma öyle. Tamam böyle bak çok güzel oldu.
Hayır olmadı.
<laughs> Hadi ya öyle öyle yapma. Bir tane üstüne tıkla. Hadi sene.
Siyah olsun diyeceğim ama siyah her şey siyah.
Hadi.
Hadi.
Tamam, bu olsun.
Tamam. Şimdi her şey bitti. Ama buradan bir şeyler var işte. Şu var bak, çok güzel. Bir dakika dur, dur. Şu. Siyah yap. Bak bir dakika.
Hayır.
Mük mük oldu. Mük oldu mük.
Hayır.
<laughs> Ya. Çok tatlı oldu. Dur bak şöyle tatlı bir şey varmış. Oy. Çok tatlı. Çok güzelmiş bak.
Yapma. Dur. Başka şey istiyorum.
Bu ne şey? Bunu editleri bekle, dur bir şey yapacağım. Ver be.
Al.
Şu şöyle. Editleyebiliriz. Oldu mu? Beğendin mi?
Dur.
Tamam, rengini siyah mı olsun?
Olsun, siyah olsun herhalde.
Tamam. Karakter bu kadar bitti.
Gözlük. Gözlük istiyorum.
Dur, gözlük orada değil.
Tamam.
Havalı gözlük bak bu. Oha, mük oldu.
Hayır, o güzel değil. O hiç güzel değil.
Aa, salak mısın ya? Bok bok yap. Ya çok kötü. Oha bak bu.
Oh. Hayır bu.
Ben de bazen ondan kullanıyorum.
Bu ne? Kulaklık. Tamam. Kulaklık olabilir.
Ama şey şapka var ya, güzel durmuyor.
Ben seninle... Oo, bu yakıyor.
Hayır çok güzel oldu. Tamam bitti, hadi bitti.
Burada ne var? Burada hayır.
Tamam da bitti.
Dur dur dur. Bu ne? Bu ne?
Bitti onlar önemli şeyler onlar.
Tamam.
Bitti. Evet karakter.
Evet, bu benim karakterim.
Ay. Şimdi benim karakterimi ve bunun karakteri hangisi kazanır? Bir dakika göstereceğim. Ya bence bunun karakteri oldu, çok güzel oldu.
Oo!
Ne oluyor lan? Bu benim yapma.
Aa!
Bak bu aslında kendi özel karakteri. Onu
Bu kimin karakteri? Şeyma kim? Bu Şeyma kim?
normalde ben bu sensin aslında. Ben seni bu karakter olarak yapmıştım.
Hı?
Ama senin artık kendi karakterin var. Bu. Hangisi daha güzel? Bununki daha güzel değil mi?
Bu daha tatlı. Bu kim?
Ben.
Hı.
Bu aynı eteklerimiz var. Aa.
Tamam.
Bu benim karakterim. Bu da.
Buna adımı koy.
Bekle birazdan koyarım. Hangisi daha güzel?
Bu.
Ben bunu gözlerimi yapayım. Bir dur lan, ne yapıyorsun ya? Oynatma şunu. Ben karakterimi hazırlayayım, bekleyin.
Videoyu durdursana.
Neden, deli misin?
Evet.
Bu da benimki, o da onunki. Hangisi daha güzel?
Best friend.
Hadi bay bay canlarım. İkimizden birini seçin. Benimki olan yani bu.
Şu.
Benimkine birinci, bu da ikinci. Yani yorumlara birinci veya ikinci yazın. Siz bilirsiniz hangisi güzel.
Bekliyorum, hadi beni seçin.
Şeyma'nınki daha güzel oldu.
Evet, beni seçin.
Ben de mi öyle yaptırsam kız? Neyse hadi bay bay.
Bye bye.